Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın e, ticaret sektörünün mümtaz temsilcileri ve Sayın Dernek Başkanı. Bugün bu e, Tüketiciler Günü'nün kutlanması dolayısıyla düzenlediğiniz e, etkinliğe seve seve geldim ve bilgimi sizlerle paylaşmak isteyeceğim. E, bana tanınan kısıtlı süre olmasına rağmen. Ancak şunu hemen belirteyim. Covid olayı biliyorsunuz Mart yirmiden beri, iki bin yirmiden beri ülkemizde devam eder ve yarattığı şiddetli ekonomik olumsuzluklar da sürmektedir. Ve de bunun yanında bir de siyasi belirsizlik de katılınca gerçekten halkın birçoğu ümitsizliğe kapıldı ve bunlardan yararlanan fırsatçılar başta olmak üzere dövizi de yüzde yüz gerekçe göstererek fiyatlarını fahiş duruma çıkarmışlardır. Az önce Sayın Cumhurbaşkanımın belirttiği konulara benim pek ilave edeceğim bir şey yok. Sadece biraz detaylandırmak istiyorum. Şöyle ki, nereden kaynaklanır bu fahiş fiyat uygulamaları? Bunun biraz derinine inmemiz lazımdır ki yarın çare ararken veya bu şiddeti ortadan kaldırma yerine minimize etmek için bilmemiz lazımdır. Yani hastayı şimdi yatırdık, teşhis koyacağız. İthalatımızın büyük bir kısmı, e, mal ve hizmetlerimizin, özellikle mallarımızın, kullandığımız, tükettiğimiz malların yüzde doksan beşine yakın kısmı ithalat yoluyla gelir. Kimisi anavatan Türkiye'den, kimisi ise diğer üçüncü ülkelerden gelmektedir. Ancak gelen faturalar gümrükte gümrük matrahı dediğimiz bir maliyet bulunur. Yani gelen mal dövizle geldiyse o gün, o günkü cari kurdan Türk lirasına çevrilir ve onun üzerinden gümrük, vergi, fon, K D V vesaire harçlar alınır. Bu çok önemli bir şeydir. Benim meslek hayatımda çok rastladığım bir şeydir. Düşünün, bir tırla gelen bir mal gümrüğe, hepsi o gün boşaltılmadıysa ve bir gün sonra boşaldıysa aynı malın değerinin üstünden ödenen vergiler değişiktir. Çünkü bir gün evvel atıyorum dolar sekiz buçuktu, bir gün sonra sekiz elli beş oldu. Dolayısıyla aynı firmadan, aynı kamyonda, aynı şeyde gelen o gün kurtarılmadığı için bu devam eder.
Diğer bir önemli husus ise burada yapılan uygulamada yıllardan beri değinilmeyen bir konu vardır. O da dövizin yarattığı etkinin özel sektörde hele bugünlerde yaratmış olduğu anti etkidir. Hak verme lazım. Vergi usul yasamızda enflasyon muhasebesi olmasına rağmen biz enflasyon muhasebesini bugüne kadar dikkate koymadık, almadık ama bu kadar şiddetli değildi bu şeyler, bu e, döviz konuları ve hala daha sorduğumuzda e ama çok kaybımız olur. E, sayın konuklar şunu söyleyeyim. Hem bütçe tas tamam olacak, hem dar ve sabit gelirliler ve ülkenin ekonomisi e, yalpalayacak ve bir yerde oturup buna bir yön vermek için maliye de vazgeçecek bazı gelirlerinden, ama hangi gelirlerinden? Dolaylı vergilerden belli bir süre, ya tümünden ya hepsinden, yani sıfırlayacak. Ama bu bütün mallara değildir lütfen. Bugün tüketicilerin de az önce vurguladığı Sayın Başkanım, hayatta kalmak için zorunlu giderler vardır. Bir, temel gıda maddeleri. İki, temel temizlik maddeleri. Üç, e, ilaç giderleri, yani sağlık giderleri. Bu üçünün olsun mallarını kontrol altına alabilir mi veya pahalılığını indirebilir mi? Diğer bir anlatımla devletin her altı ayda ödemek durumunda kaldığı e, hayat pahalılığını da bu şekilde azaltabiliriz. Eğer bunu yapmazsak yüksek hayat pahalılığı gelir ve yüksek hayat pahalılığı ödenir. Bunun için benim önerilerim şudur. İthalatta en az önümüzü görmemize kadar altı ay süreyle kurun sadece gümrük ithalat mallarında bu saydığım temel gıda maddelerinin ithalatında veya girdilerinde kur sabitlemesi yapalım. Yani ithalatçı da bilsin ki iki ay sonra getirdiğimde ben bu malı aynı masrafı, vergiyi ödeyeceğim. Yani oturup da üç ay sonra ne olur bu dövizin hali de bir de böyle yuvarlanmış e, rakam ilave etsin karına e, önlemiş olacağız.
Diğeri bu K D V dediğimiz, fon dediğimiz ve peşin vergi uygulamamız vardır. Yüzde dört. O iyi günler için belki geçerliydi. Peşin vergi stopaj olarak da anılır. Malı satmadan kazanmış gibi vergiyi peşin alma. Yolda kırılır, zay olur, ömrü biter. O devleti alakadar etmez. Bu da büyük bir maliyettir. Diğer bir konu ise bizim kayıt dışı ile mücadele etmemizdir. Sayın Cumhurbaşkanım bahsetti buna. Çünkü biz yapacağımız K D V indirimlerinden, fon indirimlerinin ikamesini bütçede kayıt dışı ekonomiyle mücadeleye verirsek ve devletin milyarlarca lira birikmiş vergi borcunu belirli sektörlerden, tüm sektörlerden demeyeyim haksızlık olur. Çünkü zaman geldi üç ay altı ay kapalı kaldı bu sektörler. Devamlı çalışanların vergi borcundan derhal toplanması lazımdır. Yani devlet alacağını da bilmesi lazımdır. Bunun yanında az önce Okan kardeşimin söylediği ve ta Osmanlı döneminden gelen bir uygulama var. Narh. Bizim yaştakiler bilir de çok genç olanlar bilmez. Narh demek piyasada gerek fırsatçılık gerek başka nedenlerle aşırı fiyat istemek suretiyle bazı kesimlerin mağduriyetine neden olur. Osmanlı döneminden vardı. Sonra bu narh uygulaması İngiliz koloni dönemine geçti. Bende bunların kayıtları var. İngiliz koloni döneminde Control of Supplies of Goods diye vardı ve zannedersem fasıl yüz otuz iki idi. Cumhuriyet kurulunca Cumhuriyet bunu değiştirdi ve mal ve hizmetler denetim ve kontrol yasası olarak yaptı. En sonunda biz bin dokuz yüz yetmiş yedide bunu şimdiki yasaya yirmi bir bin dokuz yüz yetmiş yedi sayılı yasa ile düzenledik. Bu arkadaşlar, sayın konuklar, bütün ülkelerde vardır. Hangi zaman kullanılır bu? Olağanüstü durumlarda, harp, deprem, yangın, yaygın hastalıklarda bunu ya bölgesel ya da ülke çapında bu denetimleri uygular ve emirname ile, hatta o kadar pratiktir ki emirname yayınlar Ekonomi Bakanlığı ve bunu derhal yürürlüğe kor. Anayasamıza baktığımız zaman bize bazı mecburiyetler yükler idareye. Örneğin kırk yedinci madde, ekonomik ve sosyal hayatın düzenlenmesi.
Diğeri tüketicinin korunması kırk beşinci madde, güçsüzlerin esenlendirilmesi elli sekizinci madde, kalkınma ve planlama yüz elli dört, otuz dördüncü madde. Anayasa bunları öngörür ve bu saydığım yasalar altında şu anda yürürlükte bulunan yasalarımız vardır. Bu yasalar yirmi bir yetmiş yedi sayılı Mal ve Hizmetler Denetimi Yasası, diğeri bire iki bin yirmi tüketicilerin korunması, e, korunmasını, e, korunmasına ilişkin gıda e, şeyi kontrolü, kırka iki bin üç tüketicilerin korunma yasası, rekabet yasası ve tüketici kredileri yasası az önce bahsedildi. Bütün bu yasaların amacı piyasada gerek finansal bakımdan gerekse mal ve hizmetler bakımından tüketicileri korumaya yöneliktir. Bunların yapıldığını veya kontrol edildiğini söylemek maalesef mümkün değildir. O nedenle bu konuda da yeni oluşan hükümetin, ki dün ben Sayın e, Sucuoğlu'nun, yeni başbakanın söylediği, konu, yaptığı konuşmada önceliğin ekonomiye verileceğini ve ekonomik olarak bunun e, çözüm yollarını bulacağını. Bir tek yerde de e, şeyimi belirtmek isterim. Birçoğu diyor ki yapamayız bu liberal ekonomide, serbest piyasa ekonomisinde herhangi bir düzenleme. Yaparız. Çünkü yaşadığımız günler tamamen doğal, olağanüstü durumlardır ve yapmama. Hepsinde demiyorum. Temel gıda maddeleri, temizlik maddeleri, ilaçlar ve bazı kurum, şeyde, finansal durumlarda. Ancak bugüne kadar bu konuda çok sessiz kalındı. Ben bir kere daha kutlarım Tüketiciler Derneği'ni ki böyle bir etkinlik düzenledi. Dar zaman bile olsa bize bu konularda görüş belirtmemizi, Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, belirttiği konularda bir eylem gibi bir şey, yani artık gündeme geldi. Siyasi olaylar da kaldı geride. Şimdi hiç mazaretimiz kalmadı. Benim görüşüme göre birinci görev şeye düşer, e, üniversitelerimize. Bugüne kadar bu ülkede yirmiyi aşkın üniversite vardır.
Hangisi, hangi ekonomi bölümü, hangi ekonomist oturdu üniversite olarak bir geniş çaplı konferans düzenledi ve çıkan özet önerileri hükümete yazılı olarak sundu? Ben ekonom, e, üniversitelerden bu konularda da bizlere katkıda bulunmasını e, temenni ederim. Ve son olarak bir de e, sivil toplum örgütleri. Sadece etrafta konuşurlar ve tek başına çıktıklarında televizyonlarda cak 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 söylerler. Burada artık aynı gemideyiz. Bu gemi su alırsa, ki almaya başladı biraz, batarsak hepsimiz batacağız. İş adamıdır, tüccardır, ithalatçıdır, tarımcıdır, yok. Hepimiz artık asgari müştereklerde e, toplanacağız, fikir birliğine varacağız. Bunun için de müşterek bilimsel bir akla ihtiyaç vardır. Bu nedenle bir komitenin, uzmanlardan oluşan bir komitenin acilen bir kurumun bünyesinde toplanıp tamamen bağımsız kararlar alıp ve e, ta küçüklükten <laughs> tanırım Sayın Cumhurbaşkanımızı, kendinin de yönlendirilmesiyle, çünkü meslektaştır, bu konuda uzmandır, kendinin de önerileriyle artık bir çıkış yolu buna bulalım, kısa, orta, uzun vadeli olarak programlarla. Beni dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunarım.